Değerli öğrencilerim, Allahsızları, kitapsızları, dinsizleri, imansızları, münkirleri, mülhitleri, murdarları, mürtetleri, hainleri, melunları, hannasları, hınzırları, necisleri, habisleri, fasıkları, facirleri, iblisleri, ifritleri, şeytanları, kezzapları, müflisleri, gafilleri, lehepleri, cehilleri, sefilleri, sefihleri, ahmakları, zındıkları, keffarları, küffarları, ateistleri, sahte ateistleri, misyonerleri ele aldığımız bir saatte daha yine beraberiz. Bu saatte de internette GİG T V, kısa adı, açılımı Gizlenen İsrail Gerçeği adlı bir kanalda İsrail'e çalışan bir melun kafir ele alacağız. İbrahim adında bu kanalda idarecilik yapan bu melun kefere Yakup'un sıpası, sıpası diye tanınmış. Yakup dinsiz denilen bir dinsiz kara kafire utanmadan benim gerçek babam diyen bu utanmaz, hayasız, ahlaksız, şerefsiz bir alçak kafir alacağız. Ana babasına, ana babasından söverek konuşan bu melun kafir İlyas Asaf Abraham Yahudi arkadaşları ile Facebook dinsiz sitelerinde tanışmış. İlyas Asaf Yahudi arkadaşları bu sefihi kandırıp seni ajan yapacağız, Mossad'a sokacağız, yüksek maaş alacaksın diye kandırıp İsrail'e götürmüşler. Mossad İstihbarat Merkezi bu melunu İbranice kursuna sokmuş. Kursu bırakmış, ben kolay iş arıyorum demiş.
Bu melun işimize yaramaz demişler. Tahsilsiz, lise bile bitirmemiş. İngilizce bilmiyor, Arapça bilmiyor, İbranice öğrenemiyor demişler. Alalım da başımıza bela mı yapalım demişler. Bu düşük zekalı melunu nereden buldunuz demişler. Yahudi arkadaşları İlyas ve Asaf Abraham keferelere demişler ki İslam dinine, peygamberine, kitabı Kur'an'a düşman, vatan, millet, bayrak bilmez. Müslüman Kürdün, Müslüman Türk'ün düşmanıdır. Para için yapmayacağı şey yoktur. Paraya tapar demişler. Eğer Türkiye'de, Azerbaycan'da İslam dinine karşı mücadele istiyorsanız bu melun bize lazım, onu kullanacağız demişler. Onlar da bu hain paracı hınzıra ancak muhbir maaşı bağlayacaklarını ama başka bir işle uğraşmaması gerektiğini, devamlı Müslüman Türk'ün Allah'ına, kitabına, peygamberine saldırmasını şart koşmuşlar. İslam dinini Arap'ın dini göstereceksiniz. Türkleri Araplardan ayıracaksınız. İsrail'in yüz yıllık orta vadeli stratejik planları için bu çok önemlidir demişler. Bizimle irtibatta olun. Yayınlarınızı denetleyeceğiz. İslam dini ve Kur'an'ı geri kalmış, kötü, çirkin ve bilim dışı göstereceksiniz demişler. Biz de buna karşı bu mühürlü meluna Kur'an bilim dersleri koymaya karar verdik. Bu mühürlü kararmış hınzırın faydalanacağı için değil, takipçisi hınzır sürüsü içinde hala gözü gören, kulağı duyan saf gariplerin de karışmış olabileceğini düşünerek onlara bir faydası olur belki diye koyuyoruz.
İlk ayetimizden başlayalım. Fussilet Suresi on birinci ayet ele alalım. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in mucizevi ayetlerindendir. Kur'an'daki bu ayet indiği çağda yedinci yüzyılda bilinmesi imkansız olan bir bilgi veriyor. Uzayın, uzaydaki tüm gök cisimlerinin yeryüzü de dahil başlangıçta gaz halinde olduğunu haber veriyor. Önce ayet okuyalım. Fussilet Suresi on birinci ayet okuyorum. Estağfirullah. Sümmesteva ile semai. Sonra göğe yöneldi. Ve hiye duhanun. Bu kelime çok önemli. Ve hiye duhanun. O duman halindeydi. Ve kâle leha velil ard tiya. Ona ve arza, yeryüzüne dedi ki, tav'an ev kerhan, ikiniz de ister, ister istemez gelin. Galeta ateyna ta'i'in. Bunlar e, mecazi olarak ifadeler, Allah'ın gökleri ve yeri düzene sokmasıyla ilgili ayet. Burada önemli olan baş kısmını tekrar alıyorum. Sümmesteva ile semai, göğe yöneldi. Ve hiye duhanun, o duman halindeydi. Duhan kelimesi dumandır. Gaz halinde oluşu ifade eden çok güzel seçilmiş, çok isabetli bir kelime. Duhanun, duman, gaz halindeydi. Ayette, biraz önce okudu, okuduğumuz ayette duhan kelimesi uzayın gaz halinde olduğunu açıkça bildiriyor. Bu bilgi o gün o çağda hiçbir yerde bulamazsınız. Ne eski Yunan felsefesinde, ne Thales'te, ne Anaksimandros'ta, ne Aristo'da, ne Sokrat'ta.
Ne Hint felsefesinde, ne Tevrat'ta, ne İncil'de hiçbir yerde bulamazsınız. Göklerin, uzayın başlangıçta duman, gaz halinde oluşunu ifade eden bu bilgiyi. Bu kaynaklarda, biraz önce söylediğim bu kaynaklarda evrenin, uzayın, kainatın oluşumu ile ilgili saçma sapan düşünceler, mitolojik efsanevi inanışlarla doludur. Günümüz astronomi, astrofizik bilimiyle yan yana konulamayacak evren, uzay, kainat açıklamalarıdır bunlar. Oysa yedinci yüzyılda inen Kur'an-ı Kerim ayetinde gök, uzay sadece duman, gaz halinde oluşla açıklanıyor. Gerçekten de günümüzde uzay biliminde uzaydaki tüm gök cisimlerinin başlangıçta nebula ya da bulutsu denilen dev hidrojen gaz bulutlarından oluştuğu kesinleşmiş, ispatlanmıştır. Hatta resimleri bile çekilmiş. Hala uzayda bu gaz bulutlarından, bu nebula e, bulutsuların, bulutsulardan galaksiler oluşmaya, yıldızlar, yeni güneş sistemleri oluşmaya hala devam ediyor. Galaksiler, yıldızlar, güneş, ay, dünya, gezegenler hep bu hidrojen gazının yoğunlaşması ve soğuması, daha sonra sıvı, katı haline gelmesinden ortaya çıkıyor. Şimdi bu bulutsu resimlerinden, bu gaz bulutlarından uzayda, evrende çapı yüz bin ışık yılına kadar genişlikte olan e, çeşitli dev boyutlarda bu nebulalardan, bu bulutsulardan birkaç çekilmiş resim örneği göstereceğim. Bu bulutsulardan bir örnek. Uzayda dev boyutlu galaksilerin oluştuğu, evrenin yaratıldığı dev bulutsu, gaz ya da ayette geçen e, tabiriyle duman.
Diğer bir resim, diğer bir bulutsu örneği. Bunları siz de bulutsu diye yazarsanız e, bu örnekleri, bu resimleri inceleyebilirsiniz. Uzaydaki galaksilerin, evrenin oluşmasına sebep olan dev hidrojen bulutları. Şimdi de gök biliminde galaksilerin ve yıldızların gaz bulutlarından oluşumu ile ilgili alınmış kısa bir not okuyacağım. Bu kitaptan okuyorum. Kur'an ve Bilim. Ee, bu kitap benim çıkardığım bir kitap. Harun Osmanoğlu diye. M. Harun Osmanoğlu. Kur'an Bilim yetmiş. yetmiş Kur'an ayetinin fen bilimleri ve sosyal bilimlerle ilgili yetmiş Kur'an ayetinin incelenmesi. Ee, birinci baskısı bu. İlk baskısı bitti. İkinci baskısının kapağını göstereyim. İnternette de görebilirsiniz. M. Harun Osmanoğlu Kur'an Bilim yetmiş diye yazarsanız e, yayın evlerinin ellerinde kalmış e, birkaç tane kitap e, kalmış ellerinde. İkinci baskısı da e, bitmiş. İkinci baskısının kapağını da göstereyim. Şurada Kur'an Bilim diye alıyor. İkinci baskısının kapağı da bu. Kur'an Bilim, M. Harun Osmanoğlu, Kur'an Bilim yetmiş, Fen bilimleri ve sosyal bilimlerle ilgili yetmiş Kur'an ayetinin araştırılması. Bu ikinci baskısı da e, kalmamış. Sadece böyle internete verdikleri birkaç tane kitap var. E, ellerinde kalan. Bunlardan bazıları da ikinci el olarak ellerinde olanlar koymuşlar. Üçüncü baskısını hazırlıyoruz. Şimdi buradan bu Kur'an ve Bilim e, yetmiş kitabından Galaksilerin, uzayın, evrenin e, oluşumuyla ilgili bu baş kısmı okuyacağım kısa bir not var burada. E, nasıl duman hali, gaz halinden evren oluşmuş. Galaksimiz yaklaşık on dört milyar yıl kadar önce bir yerden bir yere sürüklenen gaz bulutları ve atomik taneciklerden oluşmuştur. Büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşan bu bulutlar birbirlerini periyodik olarak etkileyerek uzayda daha büyük alanlar kaplamaya başladılar. Daha sonra bulutlar birleşirken içlerindeki basınç arttı, ısı yükseldi. Daha yüksek enerji seviyelerinde daha yüksek hızlarla hareket eden ve birbirleriyle çarpışarak gaz bulutları içinde dağılarak ufak madde parçacıkları oluşturan moleküller en önemli rolü oynadılar. Oluşan parçacıklar büyürken çekim güçleri de arttı. Sonunda tüm bulut bir bölgeye çekilerek yoğun bir gaz kütlesi oluştu. Duman, bu işte gaz kütlesi bir oluşan, yoğunlaşan, küresel bir şekilde oluşan bu ilk oluşuma ilk yıldız protostar denir. İşte ilk evrenin e, oluş aşaması bu. E, kitaba alınmış bu not. Kur'an ayetlerinin bir mucizevi yönü de doğru olup yanlış hiç olmamasıdır. Bu da doğru kadar önemlidir. Eski Yunan filozoflarının bir doğrusu varsa yanında on tane yanlışı vardır. Uydurma efsaneler, mitolojik saçma sapan inançlar, ilkel düzeyde yanlışlığı açıkça belli olan fikirlerle doludur. Fussilet on birinci ayet, ayetin bir öncekine, bir sonraki ayetlerine bakın. Bu duman ile ilgili hiçbir ayrıntı, hikaye, abartı, efsane bulamazsınız. Sadece kısa, net, açık bir ifadeyle gaz halinde oluşunu ifade eden duman kelimesinden başka hiçbir şey bulamazsınız.
Gördün mü hor ve hakir, sefih ve sefil, mel'un kafir. Eğer Kur'an bir insan sözü olsaydı, bu duman ile ilgili ne kadar ayrıntı, hikaye, uydurma, efsanelerle dolu olurdu. Dumanın büyüklüğü, rengi, şekli abartılı biçimde anlatılır. İçine melekler, Cebrail katılır. Dumanın göğü, güneşi, ayı, yıldızları, dünyayı nasıl yara- yarattığı, ortaya çıkardığı sayfalarca anlatılırdı. Kur'an tefsirleri böyle doldurulmuş uydurma hikayelerle doldurur. Fakat ayette sadece uzayın gaz halinde oluşunu ifade eden duman kelimesinden başka hiçbir anlatım yoktur. Avrupa'da, Amerika'da Müslüman olan bilim adamları işte Kur'an-ı Kerim'in bu ayetleri sebebiyle Müslüman oluyorlar. Bu mucizevi ayetlerden etkilenerek Müslüman oluyorlar. Peygamberimizin mucizesini arayan melun kefereler. Son peygambere verilen mucize kitaptır. Kur'an-ı Kerim'dir. Yüzyıllarca insanların iman etmesine sebeptir. Kafirler, hainler, ahmaklar, hınzırlar hepsi birbirinden reziller.